Gelmeyin. Ben de gelmeyin. Anıl gelmeyin. Anıl.
Yani nereden alacağım? Sağlıyor. Bu anlamda bir şey şey yapacağım. Ben sana başkanın konuşmasını atarım, onun içerisinden bak. On numara.
Nasıl gidiyor çalışmalar?
İyi, güzel gidiyor başkanım.
Vallahi teşekkür ediyoruz. Siz gönüller olmasa ne yapacağız biz ya?
E siz olmasanız biz olmazdık.
<laughs> Yok estağfurullah, hep birlikte başarıyoruz bunu ya. Vallahi şimdi silgileri görünce benim de canım çekti ha silmek. <laughs> Çok güzel duruyorlar. Silgi kalemden önce bitiyorsa hayatta yanlışlık yapıyorsunuz demektir.
Tabii sürekli siliyorsunuz.
<laughs> Ee, şey, e, gerçekten elinize sağlık. Bu herhalde bir mm, ilk olacak yine Türkiye'de.
Evet, bence de.
Bu da inşallah bir ilk olacak.
Sayenizde.
Bütün öğrencilerin, ilk orta ve lise öğrencilerinin tüm eğitim evet, kalem, defter, uçlu kalem değil mi?
Temel ihtiyaçları
Pilot kalem, normal kurşun kalem hepsi. Resim defteri ve müzik defteri, müzik defteri hepsi var.
var. Resim defterleri hepsi var. Hepsi var.
iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılı başlıyor. Dolayısıyla evlerde tatlı bir telaş var. Ve bu telaş bizde de var ve özellikle de m, gerek eğitim öğretim yılı başlamadan önce yapmış olduğumuz okullarımızdaki boya, badana, tadilat işlemlerini gerçekleştiriyoruz. Aynı zamanda da şimdi e, defter ve e, kalem ve eğitim setleri olarak da öğrencilerimiz ayrı bir hazırlık içerisinde, ayrı bir telaş içerisindeyiz. Ben bu eğitim öğretim yılının çocuklarımıza ve o en değerli varlığımız olan çocuklarıma emanet ettiğimiz, çocuklarımıza emanet ettiğimiz e, öğretmenlerimize, tüm eğitim öğretim e, camiasına hayırlı olmasını diliyorum. Eskiden, çok eskiden bir eğitim öğretim yılı başlarken bir kitap telaşı başlardı. Ama iki bin üç ve iki bin dört yılından sonra bu telaş kalktı. Hükümetimizin almış olduğu bir kararla artık eğitim öğretimde kullanılacak olan kitaplar bütün öğrencilerimiz okula başlamadan önce sıralarında hazır bulundurulmaya başlandı ve bu dünyada çok gerçekten devrim niteliğinde bir karardı. Ve o dönemde alınan eğitim öğretimde eşitlik felsefesiyle, düşüncesiyle yola çıkılarak yapılan bu kampanyayla da büyük bir başarı elde edildi ve eğitim öğretimde eşitlik ve fırsat eşitliği sağlanmış oldu. Başta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere bütün emeği geçenlere yürekten teşekkür ediyorum.
Ve geçenlerde yapılan bir Bakanlar Kurulu toplantısı sonrasında ise yeni bir karar alındı. Eğitim öğretimde kullanacak olan kitapların yanında yardımcı kitapların da yine sıralarda hazır bulunması kararı alındı. Bu da devrim üstüne devrim, gerçekten önemli bir karar oldu ve inşallah bu kararla da artık yardımcı kitaplarda sıraların üzerinde bulacak öğrencilerimiz. Biz bununla birlikte bir hazırlık yapalım dedik. Dedik ki Tuzla'daki tüm ilk öğretim, orta öğretim ve lisedeki öğrencilerimizi aynı zamanda bu kitapların yanında eğitim öğretim materyallerinden işte defterlerin, kalemlerin, silgilerin de bulunmasını arzu ettik ve eğitim materyalleri setini hazırladık ve tüm öğrencilerimiz kitaplarla beraber bu setleri de sıralarında bulacaklar. Bu Tuzla sınırları içerisinde yaşayan bütün vatandaşlarımızın değerli çocukları ki ilk öğretimde on sekiz bin beş yüz öğrenci, orta öğretimde yaklaşık on altı bin beş yüz öğrenci ve lisede ise on beş bin öğrencimiz bu eğitim setlerini kitaplarla beraber inşallah sıralarında bulacaklar. Bu defterler olacak, işte çizgili defterler, kareli defterler, resim defterleri, müzik defterleri, kalemler, uçlu kalemler, silgiler, tüm eğitim setlerini masalarında, sıralarında bulacaklar. Biz inanıyoruz ki eğitim ve öğretimin önemli bir nehri olan kitapların yanında yeni nehirler oluşturacak, açacak olan defter ve kitaplarımızı ve kalemlerimizi de bu nehirlere ekleyeceğiz inşallah. Öğrencilerimize başarılı bir eğitim öğretim yılı diliyoruz. Biz de kendimizi eğer ki bu e, güzel eğitim materyalleriyle, kitaplarla beraber öğrencilerimiz e, yazarak öğrenmenin de keyfini çıkartacaklar. Yazarak öğrenmek de önemli bir metottur. Kitaplarla okuyacaklar ama yazmayla da yepyeni dünyalar yazacaklar ve yepyeni e, hikayeler oluşturacaklar. Yazarak öğrenmenin çok dayanılmaz hafifliğinde yaşayacaklarına inanıyoruz. Biz e, bu dönem içerisinde yapmış olduğumuz çalışmalarda e, her zaman eğitim öğretimin yanında olduk, eğitim öğretim camiasının yanında olduk ve e, eğitim ve öğretim için her zaman ifade ettik. Dedik ki Tuzla'yı altın kaplasak da geleceğimiz olan gençlerimize, çocuklarımıza e, iyi bir eğitim vermezsek hiçbir şeyin anlamlı olmadığını ifade ettik. Tüm öğrencilerimize bu eğitim materyalleri setini biz e, tabii ki vereceğiz ama yaklaşık on on iki yıldır devam ettiğimiz Tuzla'daki yaşayan mağdur ve e, sosyoekonomik düzeyi düşük ailelerin çocuklarına vermiş olduğumuz e, çanta hediyemizi de bu sene yine devam ettireceğiz. Yaklaşık üç bin dört bin ailenin çocuklarına da bu çantalarımızı da ayrıca da hediye edeceğiz. Bunu, bunu kalemleri de bir şeye koyuyoruz değil mi? Bunun içerisine mi koyuyoruz?
Evet başkanım.
Mesela birer tane hepsinden. Doğru mu?
Evet. Evet.
Ve silgimiz, kalem tıraşımız ve başka yok.
Evet.
Tamam.
Tamamlandı.
Tamam.
Evet, gördük. Bir kalem kutusu var. Boya kalemlerimiz var. Ee, kareli defterimiz, çizgili defterimiz, resim defterimiz, müzik defterimiz, etiketlerimiz çok önemli. Evet, işte kareli ve çizgili defterlerimizle beraber pergel takımı ve cetvel takımı. Evet, çok önemli. Geometri için çok iyi.
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız? Evet. İsmim Figen Varlı. Ee, bize her zaman destek olan, desteklerini hiç esirgemeyen e, Tuzla Belediye Başkanımız Sayın Doktor Şadi Yazıcı'ya çocuklarım, öğrencilerim ve kendim şahsım adına çok teşekkür ediyorum. Bize her zaman destek olduğu için tekrar tekrar teşekkürlerimi sunuyorum. Eminim çok mutlu olacaklar. Akıllı bıdıklarımın gülümsemesini şimdiden hayal ediyorum. Gözlerinin içi gülecek.
Merhabalar, ben Çiler Öner. E, şu anda ilkokul öğrencileri, ortaokul, lise öğrencileri için e, defter, kalem, kağıt bunlarla ilgili gönüllü olarak belediye başkanımızın da desteğiyle birlikte bir dağıtım gerçekleşecek ve buna vesile olduğumuz için çok mutluyum.